Güzel bir soru. Biz tabii sağlık uzmanı olarak kilo verme süreci olsun ya da farklı süreçler olsun bunları sağlıkla ilişkilendirdiğimiz için bir sağlık profesyonelinin desteğinde, takibinde olmasını önemsiyoruz. O yüzden eğer tabii ki amaç beslenmeyle alakalı bir hedefimiz varsa ki kilo vermek onunla da alakalı tabii ki endokrin problemler de olabilir. Farklı durumlar da söz konusu olabilir. Diğer sağlık profesyonellerinin dahil olması gereken ama kişi sağlıklıysa ve kilo vermek istiyorsa tabii ki beslenmesinin organize edilmesi gerektiğinden dolayı bir diyetisyenle çalışması en sağlıklı tercih olacaktır. Fakat insanlar tabii ki bazen hani ben kendim 3-5 kilo veririm ya da işte daha önce 20 kilo vermiştim, yine verebilirim düşüncesiyle ya da internetten zaten yazdığımda işte diyet bulabiliyorum, yok egzersiz programları bulabiliyorlar. Yani tabii internetten birçok dataya doğru veya yanlış ulaşma imkanı herkesin var. Ama burada tabii söz konusu olan sizin sağlığınız olduğu için yani eğer kendinize sadece bir 3-5 kilo fazla yağdan ibaret olarak görmüyorsanız, kendinizi sağlıklı birey olarak hep görmek isteyip ileride de daha ince, belki daha fit ama yine sağlıklı olmak istiyorsanız bir sağlık profesyoneli, yani beslenme konusunda diyetisyenlik mezunu olmuş, bu işin okulunu okuyup profesyonel olarak bu işi deneyimli bir şekilde sürdüren arkadaşlardan destek almanız en sağlıklı bir çözüm olacaktır. Yoksa tabii ki mesela gidip marketten bir juice alabilirsiniz, bir içecek alabilirsiniz ve diyebilirsin ki ben atıyorum 3 gün boyunca sabahtan akşama kadar bu sıvıyı tüketeceğim ve kilo verebilir misin? Yani evet verebiliriz ama buradaki konuya sadece kilo vermek olarak bence yaklaşmamak lazım. Ben bir diyetisyen olarak, deneyimli bir diyetisyen olarak şunu söyleyebilirim. Hızlı verilen kilolar zaten kesinlikle hızlı olarak geri geleceğini birçok kişi deneyimlemiştir. Yani ben söylemesem de. Ama hızlı geri gelmesinden de daha korkunç olan sizin sağlığınızla alakalı gerek hormonal olsun gerek farklı fizyolojik olsun kendinize zarar verme ihtimalinizin her zaman olduğu. O yüzden beslenme konusunu ciddiye almak lazım. Kişinin kendine uygun olarak planlanmış dengeli bir beslenme tarzıyla kilo vermesi ve genel yaşamını sürdürmesi en sağlıklısı olacaktır. O yüzden tabii ki çok kestirme yöntemler, yollarla beraber hızlı kilo verme çalışmasını kişi kendi başına da deneyimleyebilir, yaşayabilir ama akabinde oluşabilecek sağlık problemlerinden yine kişi kendisi sorumlu olacaktır. O yüzden bence bu kilo verme sürecini ileride uğraşacağınız bir sağlık problemine çevirmektense bu işi yine kaliteli ve keyifli bir şekilde bir diyetisyenle sürdürmenin en sağlıklı adım olacağını tekrar hatırlatıp bu videoyu böyle sonlandırıyorum. Ama güzel bir soruydu. Bununla alakalı yine sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.